Selam dostlar, ben Kaan. Bugün sizlerle birlikte adını unuttuğum bir oyun Clustertruck oynuyoruz. Oyunu daha şimdi yükledim. Nasıl oynandığına dair hiçbir fikrim yok. İlk defa sizle oynayacağım. Play Campaign birinci bölüm. Ne oldu? Oyun gitti ya, of. Ha, tamam geldi. Evet, harika. Abi çok zor oyun. Hop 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 tamam tamam. Hop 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 tamam. Hop. Tamam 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 tamam. Hop. Hop hop tamam. Tamam. Ya baba baba pro tabi. Next level. Let's go. Hayır hayır. Hayır, geçtim geçtim. Hop abi hayır. 3 kez tıklayıp geçecektim. Bak şimdi bak bak bak. Abi bak şimdi ne yapmaya çalışıyorum bazen. Şu ön taraflar var ya, ön taraflarına denk gelmeye çalışıyorum da. O bir kez oldu yani. Bir daha olmaz. Baldı yani. 10 FPS aldım, o yüzden gitti. Dur. Yetiştim. Yetiştim. Yetişmem için durmam lazım. Yetiştim yetiştim yetiştim. Yetiştim. Oo, kazalar oluyor, kazalar oluyor, kazalar oluyor. <laughs> Geçtim. Geçtim geçtim. Oh, tamam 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 tamam. Güzel olmuş bak, beğendim bunu. Şöyle yapalım. Şuradan şöyle uç. Uç uç, hayır. Orası yıkılacak, orası yıkılacak, orası yıkılacak. Ona göre, ona göre, ona göre, ona göre. Yıkılacak orası, yıkılacak orası, yıkılacak orası, yıkılacak orası. Yıkılacak orası, yıkılacak orası. Aha geçtim geçtim geçtim. Aa, play. Aa, geçtim geçtim. Ya ay, oyun sen çok kötü. Ah be ya abi. Bak şimdi. Orası yıkılana kadar tamam, bu kamyonun içinde kalırım ben. Abi kalamadım. Tamam, burada kalalım. Orasının yıkılmasını bekleyeceğiz. Şimdi. Ay, duvara çarptım. Burada bekleyeceğiz kanka. Ortadaki kamyon hiçbir zaman bir şey olmaz. Ortadaki kamyon hiçbir zaman bir şey olmaz. Şimdi. Ay, geçtim geçtim geçtim. Abi dur. Ya bak, bir tane kamyon üstüne durarak buraya geçebilirsin. Ama ben aksiyon istiyorum. Ya sen nasıl oraya geçtin?
Hadi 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 hadi. Aa. Güzel güzel güzel. Main menu yapacağım ama. Options sanki ses birazcık fazla gibi geldi. Audio. Bunları bir tık kısacağım abi. Sanki benim sesime baskılıyormuş gibi geldi de. Evet, devam edelim. Bu videoda 14-15 dakika maksimum o da yine. Dedim Campegin. Burada mı? Burada mı ses? Tamam. Dünya bir çöl. Play. Yapma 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 yapma, video çekiyorum. Sustur demiştin, o yüzden susturdum. Tamam, geçtim geçtim, nasıl geçtim? Dur. Sakin sakin oynamak lazım. Sakin oynamak lazım buraya. Tamam. Sakin oynayınca kolay ya. Burayı da hızlı hızlı geçeriz hemen. Şöyle. Hoppa. Hop baba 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 oyunu çözdü. Derken bunu ölmem. Şöyle yapsak. Hop. Hoppa. Allah'ım bana sabır ver. Bak böyle yaptım. Böyle yaptım. Böyle yaptım. <laughs> Adamı çıldırtır bu oyun, çıldırtır. Abi gel işte altıma gel. Kayaya niye bekliyorsun sen? Niye kayada bekliyorsun? Niye niye niye? Bu arada gençler, Xbox Game Pass diye bir şey var. 5 liraya bayağı bir oyun alıyorsunuz. Yani öneririm ya, güzel. Forza Horizon 4, Sea of the Thieves. Bu ve daha çok fazla oyun var. Oradan oynuyorum ben şu an onu. Güzel yani, 5 liraya. Bir ay boyunca oynuyorsunuz. Devam ettirmek isterseniz de 15 lira veriyorsunuz. İyi bence ya, karlı. İkinci ay büyük olasılıkla devam ettirmem lazım. Çünkü yeterince Sea of the Thieves oynuyorum. Geçtim geçtim geçtim. Tamam. Tamam. Yeni haritaya geçmek istiyorum ama. Bak burada çok kargaşa çıkacak hissettim. Üstüme kamyon düştü. <laughs> Şöyle yapsak. Böyle. Yetiştim. En öndekine hop. Baba baba bu çok kolaydı ya. 7168 next level. Son level'lara. Yok, 10 level miydi? Hatırlayamadım. Dım. Yetiştim. Şuradan zıpla zıpla. Zıpla. Tamam dur. Böyle. Böyle. Yetişemeyiz. Şöyle. Şöyle. Şimdi bekliyoruz. Nasıl oraya düşebiliyorum ya? Bekliyoruz. Buradan uçtuk. Şaka mısınız abi? Çıldırmak üzereyim.
Abi ehliyetinizi kasaptan mı aldınız? Bu ne böyle ya? Hadi hadi hadi. Karşıdan da kamyonlar geliyormuş. Gelin buraya. Dur o zaman nasıl yapacağız? Karşıdan gelenlerin üstüne atlayarak geçeceğiz. Ortadaki trafik kazası olduğunda. En zor bölüm galiba bu. 7 dakika olmuş bile. Abi of. Şöyle yaptık, şöyle yaptık, yapamadık. Birazdan bir tane kamyonun üstünde gezeceğim abi. Olmadı yani, başka türlü geçemeyiz buralara. Şöyle yakın bir kamyon üstünde gezeyim bari. Tamam, bunun üstünde gezelim. Şanssızlık. O zaman burada bir kalalım. Bu bölümde takılı kalmak istemiyorum abi çünkü. Bunlar sola gidecek. Buraya gel. Hayır, atlayamadım. Dur şimdi. Buraya geç. Tırman. Üstüne düş. Önümüze gelen var mı? Önümüze gelen oldu. Buna bin. Hayır. Abi of. Tırman tırman. Nasıl tırmanamazsın? Nasıl tırmanamazsın? Tamam tamam, yaşıyorum yaşıyorum yaşıyorum. Bu tıra hiçbir şey. Geçtim geçtim. Geçtim geçtim geçtim. Oh. Level 1.9. Hadi bakalım. Köprü var. Çıkarız. Burada birileri çarpışıyor. Hırsız bölgeye girdim ya. Kamyonsuz pardon. Yoksa tır mı? Tır tır. Bak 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 bak. Burada kamyon yok. Orada beklemek gerek. Orada o zaman karşıdan birileri gelecek ki biz ona bineceğiz. Ne oluyor ya? Allah'ını seversen. Çık. Atla. Dur. Dur dur be, dur be köpek. Köpek herif dur. Şöyle yaptık. Şöyle yaptık. Tamam. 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 Bir dakika. Video çekiyorum, bir saniye. Tırmandım tırmandım tırmandım. Dur. O zaman uçacak peki full şöyle.
Yakın. Yakın. Önde şu önü olmadan gidenler var. Sadece yüklü bir şekilde giden, sadece yüklü giden var. Onların birisine koymam lazım kendimi. Şunu şöyle yapsak, şunu şöyle, şunu şöyle, şunu şöyle. Yaşıyorum, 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 yaşıyorum. Yaşamıyorum abi. Tam ben öldüğümde üstümden kamyon geçti. Bir saniye önce geçtim mesela. Ne kadar güzel olabilir değil mi? Nasıl onun üstüne düşemem? Dur ya. S'ye basmayacağım abi. Şimdi. Nasıl yetişemem? Dur S'ye basmadan. Bak şimdi taktiği çözdüm, taktiği çözdüm. Taktiği çözdüm, taktiği çözdüm. Taktiği çözdüm, taktiği çözdüm. Bu gider, bu gider, bu gider. Gidersin değil mi? Tamam, ben kendim geçtim. Güvenemedim çünkü ona. Gidemeyebilirdi. İndirdiler onu aşağı. 10 dakika olmuş bu arada. Oo, bu ne? Kesin bana çarpar. Abi bu oyunda S'ye basmayacaksın ya. Space'e basacaksın. Ay Space'e basacaksın da Space'ten elini çekeceksin. S'ye basınca hızın kesiliyor çünkü. Hızın kesilirse de sıkıntı oluyor. Panik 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 panik. Çaprazlama gidecek bu. Şöyle. Şöyle. Tamam, çaprazlama gitmesek mi? Şöyle gittik. Gittik. En öndekilere yetişmeye çalışalım bakalım. En öndekiler iyi oluyor yani. Koş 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 koş. En öne. Gidebildiğin kadar. Abi tam oraya gittiğimde sola kırdı. S'ye bastım abi. S'ye basacağım bu yerde. Yaşıyorum, yaşıyordum. Space'e basmasam yaşıyordum. Şuraya gitsek. Abi. Galiba bu bölüm son olacak, evet. Hala yaşıyorlar da üstlerine atladım ve öldüler. Peki.
Bize çarpacak. Çarpmasın, çarpmasın işte. Onu nasıl çarpabiliyor? Abi ben şu an gidebildiğim kadar öndekilere gitmeye çalışıyorum. Dur öyle döneceğim. Gidebildiğim kadar öne gideceğim. Bir süre sonra orada sıkıntı çıkartıyor da. Evet abi ben büyük olasılıkla bu bölüm geçtiğimde zaten 15 dakika olur diye düşünüyorum. Belki de geçemeyeceğim ha. Abi geçeyim, level 2'ye geçeyim. Tamam tamam tamam. Düz git, düz git, düz git, düz git. Köpek düz git. Dümdüz gideceğim. Bitmişti bölüm, bitmişti. Bir saniye. Tamam. Çok da güzel gidiyorduk açıkçası. Evet. Onlar gitti. Çok mu hızlı space'e bas. Yapılabilirdi aslında. Bir saniye. Gidersin be. Gitti. Main menüye bakalım. Play. Campaign. Aynen öyle. Dünya 2'de bitirelim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi yayınlar. Abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Görüşürüz.